Arkadaşlar merhaba, Asansör Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün size asansör kapılarının kilitlerini anlatmaya çalışacağız. Şurada görmüş olduğunuz yapı asansörün kilidini ifade ediyor. Asansörün kapısı kapalıyken ve asansör çalışırken kapının açılmamasını sağlayan bu kilitlerin yapısını sizlere anlatmaya çalışacağız. Şurada görmüş olduğunuz delik asansörün kapısının kilidinin geçmiş olduğu delik. Ama sadece bu deliğe kilidin geçmesi asansör için yeterli değil. Bu kapının kapalı olduğunu da elektronik olarak denetlememiz lazım. Şurada görmüş olduğunuz fiş kontak kapı kapandığında şuradaki devreyi tamamlar. Bunu bir switch gibi düşünebilirsiniz. Şu görmüş olduğunuz fiş kontak şu yuvaya oturduğu zaman şu aradaki bağlantıyı sağlar. Yani kısa devre yapar. Buradaki elektrik buraya geçerek tekrar devam eder. Buradaki devre bütün kapıları tek tek dolaşır. Kapılardan bir tanesi dahi açık olsa asansörümüz çalışmaz. Biz buradaki devreyi size daha iyi anlatabilmemiz için karga burnuyla kısa devre yapıyoruz. Sanki fiş kontak yerine girmiş gibi ve asansörümü bir alt kata kayıt veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki devre birbirini tamamladı. Problem yok. Dil ileriye doğru geldi, deliğe girdi ama asansörümüz yine çalışmıyor. Neden? Çünkü kapı kapanmadı. Kapının fiziki olarak da burada elektroniksel olarak kontrolünü yaptı. Burada da fiziki olarak kapandığını denetliyor. Bu kapı kapanmış olsaydı bu dil oradaki yuvaya girmiş olacaktı. Ve şurada bir kapı olduğu için yukarıdaki dil de yuvadan dışarıya hiç çıkmayacaktı. Şimdi kayıt veriyorum tekrardan. Asansörümün kilit devresini, yani kapı kapalıymış gibi şuradaki devreyi de kapatıyorum. Asansörüm ancak o zaman çalışıyor. Yani kilit kapıyı kilitlemekten ziyade şuradan elektrik olarak kapının kapandığını denetliyor. Buradan da mekanik olarak kapının kapandığını denetliyor. Şurada görmüş olduğunuz dil yardımıyla da kapının kilitlendiğini sağlıyor. Peki bu asansör katına geldiği zaman kilit kolunu nasıl açıyor? Hemen gösterelim. Şurada görmüş olduğunuz kilit kolu var. Asansör yukarıya geldiği zaman bu kilit koluna çarpıyor ve bunu ileri geri hareket ettiriyor. Bunu ileri ittirdiğimiz zaman asansörün kapısı açılıyor. Bu tekrar kendini bıraktığı zaman ve emniyeti verdiğinde kilit kolu açılıyor. Kilidimizi biz asansörden söktük. Şu asansörün kabininin pompa yardımıyla çarpmış olduğu kilit kolu. Yani asansör gelip bu kolu ittirdiği zaman kapımızın kilidi açılıyor. Kapımızın kilidi açıldığı zaman mekanik olarak kapalı olduğunu bu switch ile anladığımızda dil tamamen yuvaya giriyor. Ve burada da görmüş olduğunuz fiş kontak kendini tamamladığında da asansörümüzün emniyet devresi elektroniksel olarak, fiziksel olarak ve bu dil yardımıyla kilitlenmiş oluyor. Yani kapı kilitleri 3 noktadan oluşuyor. 1. Kapıyı açtıran kısım. 2. Fiş kontak dediğimiz elektronik olarak denetlenen kısım. Bir de bu gördüğünüz mekanik kısım sayesinde denetleniyor. Şimdi sizlere kilidin çalışma yapısını bir de bu ölçü aletiyle daha detaylı bir şekilde anlatmaya çalışalım.
Ölçü aletimi açıyorum. Emniyet devresi tamamladığında kendini gösterecek. Şurada görmüş olduğunuz devre şu an açık. Çünkü kapımın kilidi açık. Ve ben bunu mekanik kolu bastırdığım zaman şuradaki devre birbirini tamamlıyor. Ve burada görmüş olduğunuz devreye de elektroniksel olarak geçişi sağlıyor. Ve ben burayı baktığımda ses ötüyor. Ama bu kilit kolu açıldığında, şu dile bastırmadığımda buradaki fiş kontak açık. Ve ben buraya bastığımda asansörümde elektrik devresi tamamlanmamış durumda. Kilit koluna basıyorum. Asansör mekanik olarak kapalı olduğunu anladı. Ve buradaki güvenlik devrem çalıştı. Şimdi burada da şu yukarıda görmüş olduğunuz fiş kontağın, şu ikili fiş kontağın devresi bu alt tarafa geliyor. Şu an burada herhangi bir şekilde elektrik ve enerji yok. Ve ben buradaki yapıyı şu görmüş olduğunuz karga burnuyla köprülediğimde ya da fiş kontak buraya gelip takıldığında karga burnuyla bunu taktığımda görmüş olduğunuz yerden elektrik devresini verildiğini anlıyorum. Çıkartıyorum bunu. Asansörüm kapalı değil. Asansörüm kapalı değil. Ve emniyet devresi vermiyor. Kilidim açık olduğu için elektrik devresi veriyor ve bunu kapattım. Şu mekanik parça ölçüm yapmadığı için güvenlik devresi vermiyor. Güvenlik devresi vermiyor. Asansör kapılarının kilitli olmasını sağlayan kapı kilitlerimiz bu şekilde çalışıyor.